İyi akşamlar EGEEN günlük grafik. Geçen haftada videosunu yapmıştım. 2060 civarlarındaki direnç hattını izliyorduk. Orası dolar bazlı bir direncimizdi, onu söyleyeyim. O direnci aşıldı geçtiğimiz haftalarda. Biraz takıldı ama altında. Bugün ancak üstte bir kapanış alabildik. Artı 6.41 gayet iyi bir mum. İyi de burada süren bir şey var. İşlem hacmi de var. O da olumlu. 2200'ü yukarıda takip etmeye devam edeceğiz bundan sonra. Yani oraya doğru, orası yeni direncimiz daha doğrusu 2200 seviyesi geçirirse de 2450 arkasında diğer bir direnç seviyemiz 1960 olarak alabiliriz. 1960 ve altındaki kapanışlar biraz kar realizasyonu falan olursa, öyle bir şey olursa yani orada da işin derinleşebilme ihtimalini ortaya koyar. <clears throat> 1900 olarak alabilir misiniz? Mümkün. 1900 gayet hem davranışsal bir destek olabilir. Yani biraz pay vermek istiyorsanız 1900'e kadar da bir pay verebilirsiniz. Arada ne var? %3'ün biraz üstü bir kayıp var. 1800'de şu an 20 ortalama ama bu akım 20 ortalamaya değerek gelmedi buraya. 20 ortalamaya hiç değmeden geldi. Yine de sabrınız yetiyorsa 1800 lirada diğer bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz EGEEN'de. 2450'den yukarısını çizmiş miyim diye baktım şöyle bir ama çizmemişim. Yani geçerse, birisi uyarırsa yeni bir analizde yaparız. 85 RSI güçlü, kuvvetli, kendi ortalamasının üstünde, MACD pozitif. Bakın göstergelerde de herhangi bir sorun yok. Bu RSI seviyeleri her videoda söylüyorum, taşınıyor. Eskisi gibi değil yani, öyle 70'in 80'in üstünde RSI ile senetler hareket edebiliyor. Bunu da bir göz önünde bulundurmak lazım karar verirken. Bakın burada 1900 aynı zamanda en yüksek fiyatlamasıydı. Yani ana dirençti EGEEN'de. Onun için mesela hani olur ya bir negatif bir şey olursa, hareket olursa borsada yine retest alanı olarak bakılabilecek bir seviye. Onu da ifade edeyim. Herkese iyi akşamlar.